Hoş geldin Ceyda'cığım, merhaba, merhaba, hoş geldiniz, merhaba, buyurun. Nasıl?
İyi, güzel.
Ha? Vallahi biz daha güzel olduk sayende. Teşekkür ediyoruz. Onu da alayım. Bunlar sana bizim çam sakızı çoban armağanı hediyelerimiz. Tamam.
Buradayız efendim.
Evet.
Ben Ceyda Gençer, beş senedir tekvando sporuyla uğraşıyorum. iki bin yirmi birde yapılan tür-, sekizinci Türkiye Açık Turnuvası'nda, em, kırk dört kiloda şampiyon oldum. Hedefim dünya şampiyonu olmak ve ileride olimpiyat şampiyonu da olmak istiyorum. Ülkem adına en iyi başarıları almak istiyorum.
Abdullah Çırak, yirmi senedir tekvando ile birlikteyim. iki bin on beşten beri antrenörlük yapıyorum. Milli sporcularımız, uluslararası arenada ve ulusal alanlarda yarışmalara çıkmış sporcularımız var. Ceyda ile birlikte çok güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah bundan sonrasında Avrupa ve Dünya Şampiyonası'nda da hem kulübümüzü, hem ilimizi, hem ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Desteklerinden dolayı belediye başkanımıza, yönetim kuruluna ve ilimizdeki değerli insanların hepsine teşekkür ederiz. İnşallah daha güzel başarılar için hep birlikte tekrar bir araya geleceğiz.
Evet, bugün çok mutlu günlerimizden bir tanesini daha yaşıyoruz. Denizli'mizin gururu, ülkemizin gururu, genç kardeşimiz Ceyda Gencer kardeşimiz de e, bu mutluluğu bize yaşattı. Kendisine öncelikle çok teşekkür ediyorum. Rabbim bahtını açık etsin. Tabii onu yetiştiren, öncelikle onun bu uğurda e, baş koyup da destekleyen çok kıymetli ailesine de çok teşekkür ediyorum. Sadece ailesine de teşekkür yetmiyor. Bunun yanında e, onu teknikle, taktikle ve sportif ruhla donatan, güçlendiren, eğiten çok kıymetli hocasına da yürekten teşekkür ediyorum. Ceyda kardeşimiz Pamukkale Belediyespor'umuzun değerli bir oyuncusu. Denizli'miz açısından bir gurur kaynağı. Çünkü uluslararası Türkiye e, Tekvando Şampiyonası'nda bütün rakiplerini yenerek şampiyon oldu ve altın madalyaya kavuştu. Tabii bizim hedefimiz o yarışmada bin beş yüz sporcu yarışmıştı. Bizim hedefimiz dünyada şampiyon olmak. Öyle değil mi Ceyda'cığım? Dünyada bir numara olmak. Başka bir hedef Kabul etmiyoruz. Başka bir hedef yok bizim için. İnşallah onu da başaracağız. Buna yürekten inanıyoruz. Bu sayede ne olacak? İşte madalyamızı şöyle gösterir misin Ceyda'cığım? Sadece bu madalyaları almak değil hedefimiz. Hedefimiz e, sporu gençliğe daha fazla yaygınlaştırabilmek. Hedefimiz sporu gençliğe yaygınlaştırarak gençlik arasında e, farklı bu güzelliklerin yaşanmasını sağlamak. Gençlerin bir takım kötü alışkanlıklardan kendilerini sıyırmasına vesile olabilmek. Ceyda gibi kardeşlerimiz inşallah rol model oluyorlar. Bu rol modellerimiz de e, hepimiz için gerçekten çok önemli ve çok değerli. Bizler de her zaman şimdiye kadar olduğu gibi bundan sonrasında da her zaman Ceyda ve onun gibi sporcularımızı desteklemeye devam edeceğiz. Kendisine yürekten başarılar diliyorum.